Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Bugün ikinci videoyu atıyorum. İkinci videoda devam edeceğim. Do Kwon'un burada yani e, tabi biz burada insanın aklından geçenleri bilemeyiz. Bizimki sadece tahmin ama Do Kwon'un yapmaya çalıştığını anlatmaya çalışıyorum size. Yani baştan beri ben üç aydır yaklaşık anlatmaya çalışıyorum. Do Kwon e, kaçmadı. Do Kwon çalışıyor ve e, yönetim ekibiyle birlikte belirli şeyleri yönetmeye çalışıyor. Hala yazılım yazıyor. Kendi söyledi zaten. Hala kod yazmaya devam ediyorum diyor. Kırmızı bültenle arama çıkarılsa dahi ve bunu kendisi de yalanlıyor. Böyle bir arama yok diyor ama e, bu konu hakkında o kadar büyük paralar döndüğü için spekülasyonlar her türlü yerde yapılabilir. E, şu var. Şimdi hükümetler adına da şu var. Şimdi yaptığımız iş e, yeni bir teknoloji ortaya çıkartmaksa e, blockchain teknolojisini kullanarak bir teknoloji ortaya çıkartmaksa hükümetler bunu onaylıyor. Ama blockchain teknolojisini sen para olarak ortaya çıkartırsan hükümetler bunu tanımıyor. Hükümetler Bitcoin'i araştırma olarak, yani araştırdığım şey altın değerinde diyor. Ama hükümetler yanılıyor. Bu altın değerinde değil ve bunu hükümetler de biliyor. Her hükümet Bitcoin'in bir gün kağıdın, madeninin işte yerine geçecek bir takas yöntemi olacağını, bir para olacağını biliyor. Fakat hükümetler tabii ki de şu anda parayı kontrol ettiği için, kripto paraları kontrol edemediği için bu teknolojiyi tanımakta, tanımamakta ısrar ediyor. Bu da büyük paraların girmesini engelliyor ama şu anda giren tabii trilyon dolarlar var. O da ayrı bir konu. Yani şu anda bir Bitcoin bir ülke olsa şu anda herhalde dünyanın en büyük onuncu ülkesi falan olur. Trilyon dolar bazında market hacmine bakarsanız. Terra Classic bazında Do Kwon'un bir şeyler yapmak istediğini artık anlamışsınızdır. Ve bu işte de Binance'in olduğunu artık herkesin anlaması gerekiyor. Çünkü Binance bile bunun üzerinde spekülasyonlar yapabiliyor. İnsanların Terra Classic tutarken elinde tuttuğu en önemli şey bizim üç ay önce toplamaya çalıştığımızda, topladığımızda aldığımız coinleri e, yani satmadık. Anlatabiliyor muyum? Yani biz bunları belirli bir durum için tutuyoruz. Biz çünkü dedik ki bak bunu Bitcoin'de kaçırdık. Bitcoin'de Avusturya'dan, Avustralya'dan pardon bir tane arkadaşım geldi ve Bitcoin al dedi. Ben o zaman Bitcoin'in adını bilmiyorum. Yani o zaman çok eski yıllar.
Bitcoin'in adını bilmiyorum, sanını bilmiyorum. Yani niye buna para vereyim gibisinden sözler söylediğim için Bitcoin'i o zamandan kaçırdım. Shiba. Shiba çıktı, dediler ki ya bu dedi coin'den bir şey olmaz. Bu nasıl coin? İşte bilmem Dogecoin katili odur budur. Ondan sonra topluluk ele aldı, bir çıkarttı Shiba'yı. Shiba şu anda yükselişinin başından sonuna yükselişinin bir milyon iki yüz bin katında. İnanılmaz bir şekilde yükseldi Shiba. Bunu kaçırdık. Ha tamam, adı da Solana'da falan, yani zaman zaman yakaladığımız oldu. Ama şimdi bu hareketi kaçırmamamız gerekiyor. Benim kaçırmamam gerekiyor artık. Çünkü bu coin sıfıra düştü. İnanılmaz bir şekilde sıfıra düştü ve biz bunu zaten takip ediyorduk. Biz bunun öncesinde Terra Classic'in protokolleri dahil, hani bu işi nasıl yaptığına dahil bilgiler almaya da çalışıyorduk. Ama Terra Classic'in sıfıra düşmesi bütün herkeste, bütün coin camiasında öyle bir panik yarattı ki sıkıntı aslında yarattığı paniğin bakın ne olduğunu size söylüyorum. Bakın benim projem, projem Dubai'de üçüncü seviyede, Amerika'da üçüncü seviyede. Dubai ile Amerika, Amerika'da mobil yazılımları yapılacak. Dubai sadece parayı verecek. Dubai'de bir yatırımcı, ismini vermek istemiyorum. Ee, yani isteyen olursa ismini de veririm. Çok önemli değil zaten. Dubai'deki yatırımcı inanın size bak iki yüz elli bin dolarla ağzını açtı. İndi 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 yirmi beş bin dolara indi. Ondan sonra Terra Classic bir çöktü. Ondan sonra bütün güven kalktı. Yatırımcının para yatıracağı şeyi söylüyorum sizlere. Yani projeyi söylüyorum sizlere. Hani yirmi beş bin dolarında iki yüz elli bin dolarında değilim ben. Hani parasında falan da değilim. İnsanların güvenine bakın. Terra Classic bütün aslında coin camiasında bir güvensizlik yaratıyor. Coinler de kendi içerisinde bir zincir gibi hareket ediyor. Biz burada anlatmaya çalışırken çoğu insana bakın şunu söylüyoruz. Yani Terra Classic tamam bir coin'dir, çökmüştür, bilinçli yapılmıştır veya bilinçli, bilinçsiz yapılmıştır. Ama diyoruz ki bak sıfıra düşen bir coin gözünüzün önünde dururken diğer coinlerden para kazanamazsınız diyor. Yani şimdi bana söyleyin ya, var mı para kazanan? Var mı? on sekiz bin dolarlarda Bitcoin, bin üç yüz dolarlarda Ethereum. Ethereum'un merge'ünü de gördük. Yani Proof of Stake'e geçti. Yani ya Proof of Work daha iyiydi. Yani Proof of Stake'e geçmenin, yani daha fazla insanın Ethereum kullanacağı düşüncesi Ethereum'u da belli miktarlarda düşürdü. Niye? Çünkü Ethereum'dan para kazanan adamlar Ethereum'u bıraktı bu sefer. Çünkü çoğu kişi Proof of Work'ten madencilik yaparak para kazanıyordu. E Proof of Stake'e geçtin. Bakalım stake eden adamlardan kaçı madencilik yapıyor? E para kaybedeceği belli zaten. Bir de güvensizlik var. Zaten girmiyor insanlar. E biz bunu an, yani ben bunu başında söyledim. Yani et, burada Bitcoin yirmi dört binlerdeydi. bin sekiz yüzlerde Ethereum'lar, Ethereum vardı.
Ben bunu anlattım. Dedim bak böyle böyle. Hatta geçen haftalarda Bitcoin düşmeden önce de bütün kripto varlıklarımı Terra Classic'e yönlendirdim. Yani Terra, Terra Classic'e çevirmemin nedeni de Terra Classic'in Terra Classic'in öyle ya da böyle toplanmak zorunda olduğu. Çünkü bu artık Terra Classic'in özelinden çıktı. Bu kripto paraların kendi e, güvensizliği haline geldi. Terra Classic ortada duruyor ve otuz üçüncü sırada yapıştı oraya. Baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Ben söyleyeyim ne gördüğümüzü. yüz bin tane mağdur görüyorum Terra Classic'e baktığımda. E bunu tamam toplamaya çalışan bir yönetim, toplamaya çalışan bir topluluk görüyorum. Fakat Terra Classic'te yapılması gerekenler henüz yapılmadı. Şu anda yanan üç milyar civarında. Da bu CoinMarketCap'in ya, ya bu CoinMarketCap'e biraz geç yansıyor. Burn hesabından yanmalar geç yansıyor. Bunu yüklemeleri gerekiyor yazılımcılar. Ee, yani total supply'dan şu anda üç milyar yandı. Sadece üç milyar yandı. E tuttu. Ya Binance, Binance'in spekülasyonunu biliyorsunuz. Ondan sonra geri çıktı biliyorsunuz değerleri ne olduğunu. Biliyorsunuz volümün yüzde sekseni yirmi dört saatlik volümün yüzde sekseni Binance'den akıyor zaten. Volüm gitti bir anda. E, yani daha e, yani Terra Classic daha istediğimiz seviyelerde yakımlar gelmedi. Aslında beklediğim yakımlar gelmedi. Ben yani bu Eylül'ün sonunda, Eylül'ün yirmi sekizi oldu. Hala bekliyorum. yüzde otuzluk yakım teklifini bekliyorum. Hala insanlar yüzde bir nokta ikinin Binance'te uygulanıp uygulanmadığını takip ediyor. yüzde bir nokta ikilik verginin Terra Classic'te etkisi bu kadar arkadaşlar. Yani e, otuz beş, otuz, otuz beş bandı. Yani bu ortalama üç kat, üç buçuk kat. Yani sıfır birden aldıysanız üç kat, üç buçuk kat. sıfır sekizden aldıysanız da ortalama dört kat etki etti. Etki edecek şey, etki edecek şey aslında insanların bu toplam arzın, bu toplam arzın bir trilyon, iki trilyon şeklinde yanacağı. Bakın ya bu bir trilyon, iki trilyon, bu altı trilyon dokuz yüz dört milyarlık arzı tamam yazılım bastı ve yazılım eritecek. Şimdi beklediğimiz bir sürü hamle var. Bunu kısa zamanda bekliyoruz çünkü reklam değerini koruması gerekiyor. Yani Terra Classic çöktü. Yani bu çöktü olayından bir anda Terra Classic küllerinden doğuyor gibi haberlerin çıktığını görmek istiyoruz. Bu yüzden de toplam arzdan azalmalar olması gerekiyor. Toplam arzdan azalmalar CoinMarketCap'te görünmüyor. Yani Terra'nın kendi e, sitesinde görünüyor. üç milyar civarında yanmış. Ama bizim beklediğimiz yüzde bir nokta ikilik hacim artarken çok faydalı olacak. Yani şu olacak. Şimdi volüm şu anda işte yedi yüz elli üç milyon.
Olay şu aslında bak. yüzde otuzu verdiği zaman bu toplam supply'da aslında vakfın topladığı miktarlar yanacağı zaman bir trilyon, iki trilyon neyse, ben yani iki trilyon civarında bir yakım bekliyorum. Bu aslında volüme öyle bir etki edecek ki şimdi iki trilyon ortalama, yani yüzde otuzluk bir artış mı geliyor? Ortalama yüzde otuzluk bir artış geliyor. E, volüm arttığı zaman, yirmi dört saatteki volüm arttığı zaman ne olacak? E, volüm arttıkça bir nokta iki yanma. Yani yüzde otuz hepsi birbirine